İstanbul, Ankara ile temas arıyor ve bu teması Nurettin Paşa temine çalışıyor. Muhterem efendiler, dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi günü mecliste gizli celse halinde izahat verirken ve Fransız memurları ve heyetleri tarafından temas ve irtibat arandığını beyan ederken, mebuslardan biri, hatırımda yanılmıyorsam Çorum mebusu merhum Fuat Bey, birkaç günden beri güya İstanbul bizimle anlaşmak istiyormuş. Bu hususta malumat verir misiniz diye bir soru yöneltti. Hakikaten o tarihte dört beş gün evvel İstanbul'da Leon isminde birisi Çanakkale üzerinden bizi aramıştı. Ankara'yı bulduktan ve bizim burada bulunduğumuzu anladıktan sonra dediler ki, söyleyeceğimiz şeyler gayet mühimdir. Onun için haberleşmeyi geceye bırakalım. Ordu merkezleri de aradan çekilsinler. O gece görüşmediler. Fakat bir iki gece sonra tekrar aradılar. Bu defa karşımıza çıkan muhataptan eski İzmir valisi Nurettin Paşa imzasıyla bir telgraf verildi. Bu telgrafname muhteviyatı şöyleydi. Ben iki arkadaşımla beraber İstanbul'un sizinle anlaşmasına aracılık etmeyi vatanın menfaatlarından sayarım. Buradaki hükümet ve İngilizler buna olur verdiler. Sizin de olur cevabınızı bekleriz. Nurettin Paşa telgrafını heyeti temsiliye riyasetine yöneltiyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetinin teşkil olunduğundan ve faaliyet icrasına başladığından ve Büyük Millet Meclisi'nin mevcudiyet ve meşruiyetini teyit eden Hıyaneti Vataniye Kanunu'ndan habersiz görünüyordu. Nurettin Paşa'nın telgrafını Müdafaa-i Milliye Vekili bulunan Fevzi Paşa Hazretlerine havale ettim. Paşa Hazretleri Nurettin Paşa'ya cevap verdi. Bu cevabında dedi ki, telgrafınızı heyeti temsiliye riyasetine çekmekle henüz hakiki vaziyeti öğrenememiş olduğunuz anlaşılıyor ve vaziyeti izah ettikten sonra İstanbul'da hangi makam, Ankara'da hangi makamla görüşmek istiyor dedi. Bu telgrafa imzasız gelen cevapta, telgrafnameyi yazan zevat şimdi burada değildir. Bunu bıraktılar, gittiler. Yarın saat on iki size malumat veririz deniliyordu. Bundan sonra Nurettin Paşa ikinci defa olarak yine müracaat etti. Bu defa telgraf haberleşmeleriyle anlaşmak imkanı olmadığından tarafınızdan selahiyet sahibi bir heyeti İstanbul'a gönderin, görüşelim ve anlaşalım diyordu. Efendiler, biz de cevaben dedik ki pek doğrudur. Hakikaten telgrafla anlaşmak mümkün değildir. Fakat siz Mudanya'ya geliniz ve ne vakit gelebileceğinizi de bildiriniz. Bizim tarafımızdan da orada selahiyet sahibi zevat hazır bulunur. Bursa'ya da icap eden talimat verildi. Ondan sonra bir daha müracaat vaki olmadı. Hoca Müfit Efendi, Kırşehir, acaba hakikaten Nurettin Paşa mıydı diye sordu. Ben de evet, hakikaten Nurettin Paşa cevabını verdim.
Efendiler, Nurettin Paşa vasıtasıyla İstanbul'un vuku bulan bu müracaatının Anzavur'un Balıkesir mıntakasında mağlup edildiği ve Bolu'da muvaffakiyet elde edilmeye başlandığı günlere tesadüf ettiğini de kayıt ve işaret etmeliyim. Nurettin Paşa Ankara'da. Efendiler, Nurettin Paşa'dan bir daha telgraf almadık. Fakat kendisi Diyarbakırlı Kazım Paşa ile beraber bin dokuz yüz yirmi senesi Haziran'ı ortalarında Ankara'ya geldi. Bizimle işbirliği yapmadan evvel bazı meseleler hakkında görüşümüzü almak istediğini ifade etti. Bu noktalar şunlardı. Birincisi, hilafet ve saltanat makamına karşı tasavvur ve görüşümüz. İkincisi, Bolşeviklik hakkındaki görüşümüz. Üçüncüsü, İtilaf devletlerine karşı, bilhassa İngilizlere karşı dahi muharebeye karar verip vermediğimiz meselesiydi. Görüşme, Ziraat Mektebi'ndeki karargahımızın bir odasında gece vaki oldu. Bu görüşmede Nurettin Paşa ile beraber gelen Kazım Paşa'dan başka Fevzi ve İsmet Paşalar da hazır bulunuyorlardı. Nurettin Paşa birinci, ikinci sorulara aldığı cevapları pek tatminkar bulmadı. Fakat bilhassa üçüncü sorunun cevabı uzun ve hararetli münakaşaları doğurdu. Çünkü biz demiştik ki, maksadımız milli sınırımız dahilinde toprak bütünlüğümüzü ve milletin tam bağımsızlığını temin etmektir. Buna mani olmak üzere karşımıza çıkacak olan kuvvet kim ve ne olursa olsun mutlaka çarpışırız ve muvaffak oluruz. Bu husustaki karar ve kanaatimiz katidir. İşte Nurettin Paşa bir türlü buna kâni ve razı olamıyordu. Nihayet kendisine dedik ki, bu fikir alışverişini kabul etmekle yeni kanaat ve kararlar almak söz konusu değildir. Sen bugüne kadar milletin billurlaşmış, tahakkuk etmiş kanaatine tabi olacaksın. Ondan sonra kendisine verebileceğimiz münasip bir vazife söz konusu edildi. Kendisinin Konya valisi mülki vazifesi ve Konya havalisi kumandanı unvanıyla Yunan cephesinin güneyindeki mıntıkanın kumandanı olmasını uygun gördük. Asıl Batı cephesi için kumandan olarak Ali Fuat Paşa'yı on sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmide memur eyledik. Efendiler, o günlerde Yunan cephesinde düşmanın bazı hazırlıkları anlaşıldığından cephede hassasiyet ziyadeleşti. Bu münasebetle Nurettin Paşa'nın memuriyetini neticelendirmeden ve kendisini memuriyet mahalline göndermeden acilen Batı cephesine hareketim icap etti. Nurettin Paşa'nın vazifelendirilmesi muamelesinin tamamlanmasını Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisi bulunan İsmet Paşa'ya terk ettim. Hakikaten düşman bütün cephe üzerinde taarruza geçmişti. Bizim kıtalarımız çekiliyorlardı. Nurettin Paşa cephedeki gayri müsait vaziyeti anlayınca İsmet Paşa'ya vazife kabul edebilmek için bir takım şartların hükümetçe karar altına alınması lüzumundan bahsetmiş.
O şartlara göre hükümet memleketin idaresinde ve mühim meselelerde esaslı ve kati karar almadan evvel Nurettin Paşa'nın görüş ve rızasını almaya mecbur olacaktır. Çünkü Büyük Millet Meclisi hükümetini teşkil edenler Tevfik Paşa ve emsali gibi olgun yaşta sınanmış zevat olmayıp genç bir takım kimselermiş. İsmet Paşa garip bulduğu bu zihniyet ve teklifi hemen şifreyle bana bildirdi. Ben de Nurettin Paşa'nın kendisine vazife teklif ettiğim zaman söylemediği bu fikri genel vaziyetin buhrana dönüşmesi üzerine ortaya atmasını manidar buldum ve İsmet Paşa'ya verdiğim cevapta kendisine vazife verilmemesini emrettim. Nurettin Paşa'nın Yunan taarruzu başladıktan iki gün sonra bana gönderdiği bir tezkeresinin muhteviyatını dikkate değer bulmuştum. Arzu buyurursanız bu tezkereyi aynen yüksek heyetinize okuyayım. Ankara İstasyonu yirmi dört Haziran bin dokuz yüz yirmi Büyük Millet Meclisi Riyaseti Celilesine. Efendim Hazretleri, tayin edilmiş olduğum kumandanlıktan ve valilikten azledilme şeklimi ve azil keyfiyetinin tebliğ tarzını hakaret kabul ettim. Bir devlet adamı tarafından ortaya konulan vatani bir fikir ve görüşün münakaşasına değil, hatta dillenmesine bile rağbet ve tenezzül edilememesini ve alakadar Büyük Millet Meclisi'nin ve heyeti icraiyesinin görüşünün alınmasına kadar bile beklenmeyerek ve tahammül edilmeyerek veyahut belki buna lüzum görülmeyerek iki veya üç zat gibi az sayıdaki üyenin fikir ve arzularıyla bu yolda muameleler icrasında beis görülmemesini ve dolayısıyla memleketin eğer yanılmıyorsam bu zihniyetle sevk ve idaresini millet ve vatan için tehlike doğuracak ahvalden görmekte bulunduğumun arzına riyaset penahilerinin müsaadesini rica ederim. Mevcut şartlarla vazife kabulünü sakıncasız ve işbirliğini faydalı göremediğim için memleketim olan Bursa'da ikamet etmek üzere ilk trenle Ankara'dan dönüleceğini malumat için ve veda makamında arz ederim Efendim Hazretleri. Nurettin İbrahim. Efendiler, benim bu tezkereye verdiğim cevap da aynen şuydu. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yirmi Mirliva Nurettin Paşa'ya. yirmi dört Haziran bin dokuz yüz yirmi Yüksek Tezkereleri cevabıdır. Bahis buyurulan kumandanlık ve valilik vazifeleri henüz Müdafaa-i Milliye ve Dahiliye vekaletlerince resmen zat-ı âlilerine verilmemiş ve tebliğ edilmemişti. Dolayısıyla ne tayininiz ne azliniz vaki değildir. Yalnız zat-ı halinize vazife verilmesi tasavvur edilmiş ve bu hususta görüş ve rızanız sorulmuştu.
Tayin keyfiyeti henüz kararlaştırılmamış olduğu bir sırada Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Riyaseti aracılığıyla öğrenilen fikir ve kanaatinizdeki tereddütleriniz üzerine heyeti vekilece tayininizden vazgeçilmesi kararlaştırıldı. Böyle bir kararı tespit için zan buyurduğunuz gibi Büyük Millet Meclisi'nin genel kuruluna keyfiyetinizin arzı mevcut ve geçerli kanunların icaplarından değildir. Bursa'ya gidişiniz ve orada ikametiniz meselesine gelince, mensubu bulunduğunuz askerlik mesleği dolayısıyla bu konuda Müdafaa-i Milliye Vekaleti Celilesine usulüne göre müracaat buyurmanız lüzumu tebliğ olunur efendim. Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal. Nurettin Paşa Bursa'ya değil fakat Taşköprü'ye gitmiş ve uzun müddet orada kalmıştır. Bundan sonra da kendisine tekrar birkaç vaziyette temas edeceğiz. O vaziyetleri de sırasında lüzumu gelince izah edeceğim.